Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Disbelief Papyrus Türkçe oynayacağız. Hemen başlayalım. Çeviri Doruk tarafından aslında Fancy Fun Games Boy diye bir tane adam var. Onun yapımı ama Doruk Doruk üç yüz otuz gitmiş bizim için Türkçe indirmiş. Yani biz de bunu oynayacağız. Oğlum şey yere düştü ya. Neyse. Neyse geç. Evet. Artık düzenli olarak ya Undertale videoları ya da oyun. Arkadaşlar bu arada bana özelde yazmışlarsınız. İki ay önce animasyonlarda fa- falan bir yıl önce animasyon falan yapacağım demiştin. Niye yapmıyorsun lan derim demişler. Artık Undertale animasyonu yap- yapmayı düşünüyorum. Çünkü adamlar animasyon yapmam için bana hakaret ediyorlar. Lan. Oyun dondu, alo. Kendi kendine ilerliyor şu an, bıraktım. Vallahi bıraktım. Heh. Bu bir hataysa yeniden başladım, tekrar deneyeceğim. Neden gelmem bu kadar uzun sürdü? Ne? Çok özür dilerim. Dur bir ses kız ses kız ses ses. Tamam. Oldu. Oldu. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Tamam. Oldu. Lütfen acıtırsa haber ver. Hop. Hop. Seni öldürmek istemiyorum. Sadece sana bir ders vermek istiyorum. Bloklandı. Arkadaşlar bu arada istediğiniz zaman bana şey yaptır bir. İstediğiniz zaman bana şey yapabilirsiniz. Böyle zil sesi kapatacağım, anladın beni. Oo.
Burada. Şimdi bas. Ling ling. Te, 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 le, le. Le, le. Bu ne lan? Üzgünüm. Sadece bir alışkanlık. Bu tembel saldırıya kardeşimin adını verdim. Sonra görüşürüz Sans. Adam kardeşinin ay normal saldırısına kardeşinin adını vermiş. Hayır. Ölmeyeceğim. Yemek yoksa bir anda beni gelip bizi şey yapabilir. Çünkü kraliyet muhafızı olmak istiyorum. A a a Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Çok özür dilerim. Sana inanmayı bırakmalıyım. Bahsediyorum ki yaptığın her şeyden çok pişmansın. Ben sadece arkadaşlarımı gerçekten özledim. Çok özür dilerim. Sen şimdi bize atar yapabilirsin. Sen şimdi Sans gibisindir. Değilsin. Değilsin. Sınırıma, sınırına gelmiş. bir yirmi dokuz. Yeter artık. Daha fazla yok. Daha fazla bulmaca yok. Aa, sal Papyrus. Pa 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 para bara pa para bara pa para bara. O savruldu. Lan. Müzik var ya, mükemmel. Müzik mükemmel. Onu söyleyebilirim. Müzik mükemmel. A. A. Lan. Ortaya gönderdi ikili. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Yaptığın onca şeylerden sonra nasıl üzgün olur? Bunu hak ediyorsun. Onları bu arada risk almayayım diye yapıyorum. Direkt en sona bas.
O bu ne adamım? Bu ne lan? Ana. Aa, bunu hatırlıyorum. Hayır ya, bir can. Öldük. Aa, hayır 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 hayır. Aa. Hayır. Hayır. Neyse bir daha. Ya bir sus or. Ya bir sus. Rar. Rar. Hadi altı. Okey. Bu arada Rocket League de çekebilirim. Lütfen. Lütfen haber ver. Bu arada burayı, buraları geçebilirsiniz. Bu arada buraları geçebilirsiniz çünkü aynı. O o o ne dostum? Papyrus. Easy. Hop hoppa. Hop hop hop. Bu arada sesi şey için kıstım. Dur bir biraz daha. Sesi şey için kıstım. Böyle şey çok ses telif yeriz diye. Oo. Evet, son saldırı. Ah. Hop hop. Hayır. Öleceksin. Hayır.
Oha, bin altı yüz yetmiş dokuz vurduk. Yeter artık. Daha fazla yok. Daha fazla vurmacı yok. Heh. Heh. Eyvah. Çok hasar yemezsem iyidir. Çünkü şeye de can lazım. Para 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 para. Aa evet, o saldırı. Buraya geçmenize gerek yok. Ba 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 ra ba ra ba ba ra ba. Ba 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 ra ba ra ba ra ba ba ra ba ra ba ba ra ba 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 ra ba ba. Evet, o saldırı. Şey çok hızlı. Aşağı yukarı gidiyor. Şey çok hızlı. Spagetti. Bir dakika lan. Bu sensiz şey. Hey, bu ne dostum? Ah! Baba dur. Lütfen dur. Hayır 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 hayır. Ey Allah. Öldüm. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.